Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video gitti gitti. Hesabı sıfır. Evet. Şimdi burada Bacon hikayesi yapacağız. İşte hadi hadi başlayalım. Ay biraz temiz hava alayım, yürüyeyim ya. Yeter ya, bu ne ya? 2 saattir burada şey yapıyorum yani. Lan! Gel lan, siz kimsiniz lan? Ne yapıyorsunuz? Lan kızlar, ne yapıyorsunuz siz? Bırakın lan! Yaz ki bana biraz para verir misin tatlım, değil mi? Ay. Paraları yer ver ver. Yoksa düşünmüyor musun paralar vermeyi? Hey sen. Seni döveriz. Ben üzgünüm. Yanımda hiç param yok. Lütfen beni serbest bırakın. Hey, ne oluyor burada? Çocuk lan, ne oluyor burada? Tut. Bırakın kızı. Sen kimsin? Artistik taslıyorsun. Artistik mi tatlıyorsun bize? Kahraman olmaya mı çalışıyorsun? Anlayamadım. Saldırın. Lan gel siz bak. Ağzınızı taşırım lan sizin. Al lan kafana kafana. Vur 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 lan vur. Allah seni bir an vere. Al sana lan. Vuramaz ki, vuramaz ki, bana vuramazsın ki. Al sana. Kızını mı bırakacaksın lan? Kızını mı bırakacaksın? Sen kaldın bir tek. Yoksa ölmek mi istiyorsun oğlum? Çekil bana. Ölmek mi istiyorsun sen? Bir sen ölmek mi istiyorsun? Öl. Ben döveceğim ha. Ne oldu? Lan. Görünüşe göre adamlarımı öldürdün. Ama bu çok kolay olmayacak. Şimdi sen bittin. Evet bitmişim, evet. Kanka sopa olmuşsun, çete lideri olmuşsun ama adam olamamışsın kardeş. Sen kim oldun? Evet. Vur vur. Kafana kafana vurun geç. Sen kim oluyorsun lan? Kafana kafana vururum ha. Kime vuruyorsun? Kafana. Al sana.
Bu arkadaş beni sinir etmeye çalışıyor herhalde. Görünüşe göre öyle. Puh. Puh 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 kafanı kafanı. Kardeşim beni sinir etme, ağzına tükürürüm ha. Oo, beni kurtardın. Sana çok teşekkür ederim. Sen bir profesyonel dövüşçüsün. Ya bir şey değil ya. İnsanlık görevi sen işte, ne olacak? Aa, sana bir şey vereceğim. Bu lig kartı. Sana boks ligi kartı verdim. Bununla boks söyleyemedim abi. Sen git buraya. Boks yapacaksın orada, Allah Allah. Lig pass. Sanırım burası. Bakalım. Bilmiyorum burası neresi ya? Boks burası mı acaba? Anlarız, şuraya gidelim de. Harbi boks burası. Şu adamla dövüşeyim bakalım. Nasıl bu adam, iyi mi? Bakalım bakalım bakalım. Abi bak. Abi izin verme. Abi lütfen abi. Abi yeni geldi abi, lütfen abi. <laughs> Abi şey yapma ya, yeni geldim. Abi abi abi. <laughs> Bu adam beni yer. Bu adam beni yer. <laughs> Abi. Abi abi senin abi. Abi özür dilerim abi. Abi vuramıyorum. Abi dur bir dakika abi. Bu adam çılgın abi. Kardeşim git. Aa. Ya öl kardeşim ya, yeter. Yeter. Öl şurada öl, öl, öl. Lan yeter. Ölmüyor. Hayır ölmüyor. En azından çok canlı götürdüm yani. Allah senin belanı versin. Gel lan buraya. Sen kim oluyorsun lan? İtolit. Abi lütfen ya. Abi. Lan sen bana itolit mi dedin lan? Demedim abi bir şey ya ben. Yok ya. <laughs> Oğlum dedim senin ağzına tükürdüm oğlum, gel buraya. Abi ne yaptın lan? Oha abi ne yapıyorsun ya? Ben götüremediğim canı abi götürüyor ya. Ya bari bir kere öldürseydik. Yok ona da izin vermiyorum. Abi Allah belanı versin.
Abi buna izin vermiyorsan yani seni de Allah Allah. Bir kere vursak sana bir kere sadece. Oh! Öldürdüm ya. Allah'tan öldürdü. Yoksa vallahi şimdi öldük. Bu adam beni öldürecek gibi ya. Ya abicim yapma, sana vuracağız ya. Abi lütfen abi. Abi vallahi kendimi döveceğim artık, yeter abi. Abi öldüm la.
Hangisi kızım değil ki? Ne var biliyor musun?
Abi öldüm.
Şeftali.
Ya öldüm ya. Bir daha boks yapacağım, sinirim bozuldu ya. Oh kafamı kırmış ya, kafam acıyor. Aa kafam. Abi ağzıma tükürecek bu. Ben bilemem.
Abi niye ödevlerini yapmamış?
Aha bittik. Stres tip. Allah. Aha bittik. Bizim ağzımıza tükürecek. Aa. Vur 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 vur. Vur şuna vur. Vur. Sinir etme beni lan. <laughs> Aa, vuramadık ki. Tak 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 tak. Enerji doldurmam ulan sana ben. Doldurur muyum lan sana enerji? Enerji doldurmakla biraz kötü şey yapmışsın olabilirsin. Seni bırakmayacağım kardeşim. Öl. Öl. Gel. Öl. Koş. Öl. Dövüşeceğim sonuna kadar. Öl. Öldü. Aha. Aha öldü lan. Ananı dirildi anasını satayım mezardan. Adam mezardan dirildi ya. <laughs> Tamam abi, benim enerjim full zaten. Abi ya. Abi öleceğim ya. 3 canım var. Allah belanı versin. Şimdi ben sana KO yapmaz mıyım bak şimdi. Gel lan buraya. Gel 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 gel.
Gel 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 bili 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 gel bili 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 bili. Vurmaktan başka çaren yok. Vurmaktan başka çaren yok. Vur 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 vur. Sen vuracağım şimdi. Gel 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 mis gibi gel ya. Kardeşim gelsene ya. Gel ya gel gel sen sen sen. Gel Allah Allah, sinir etme beni. Beni sinir etme. Ya iki kere vuracak sadece. Allah'ım yarabbim Resulallah. Ya deli çocuk. Gel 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 gel. Puh! Öldürdüm. Yes, yendim. Ve yendim. Ve para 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 geldi para. Kazandım lan para. Para para para. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım filmimizi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.